YouTube'da bir ayda 1 milyon TL kazandım. Şimdi bu verileri sizlerle birlikte paylaşacağım. Kimsenin yapmadığını ilk kez ben yapıyorum. Sadece tek bir videoyla 1 milyon TL kazanmış oldum. Bunun sayesinde <laughs> ısırıyor beni. Sadece 2 milyon izlenen bir videomda 542 dolar kazandım. İlk YouTube'a girdiğim zamanlarda. Devamında yavaş yavaş kendimi geliştirdim. 3. ayın sonunda artık gelirlerim 100 bin, 200 bin, 300 bin metriğini aşmıştı. Ve şu anda 2-3 aydır 1 milyonun üzerinde kazançlar sağlayabiliyorum. Bunu çok fazla zorlanmadan sadece ve sadece basit bir şekilde içerikler üreterek ve uygun kitleye hitap ederek yapabiliyorum. Sen de yapabilirsin. Eğer gerçekten öğrenmek istiyorsan beni takip et. YouTube'dan para kazanmak istiyorsan YouTube için eğitim satanlara inanmayın ve onlara boş paralar vermeyin. Size gerçek bilgileri ve gerçekten YouTube'da ne kadar kazanılıyor, ne kadar kazanamıyorsunuz, bunu gerçek bir şekilde objektif olarak size hepsini tek tek anlatacağım. Gel. Hey hey hey, durun bakalım. Bütün bunlara inandınız mı? Sosyal medyada size daha çok kazandıracağız. Bu kadar kazanıyoruz. Bakın şöyle kazanıyoruz. Çok para var diyen hiç kimseye inanmayın. Ve hiçbir eğitim setini satın almayın. Çünkü dolandırılırsınız. Asla ve asla çok fazla emek harcamazsanız hiçbir zaman çok güzel paralar kazanamazsınız. Ve gerçek metriği köşeye koyuyorum. Uyanın.